Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Konya'nın Seydişehir ilçesinde Değirmenci Mahallesi'nde su aramasındayız. Şuradaki hobi bahçesinde su araması yapmaktayız. Hat şu şekilde devam ediyor. Şöyle gösterelim. Kabloyu buradan geçirmek zorunda kaldık. Çünkü ilerlerde ana yola giriyor. Göstereyim şöyle hatta. Şuralara emniyet şeritleri çektik. Çaktığımız elektrotların bir tanesi yola geldi. Hiltiyle deldik. Arazi sahibinin hiltisi varmış. Şöyle şu şekilde yolu kapattık. Aracı koyduk. Bunun gibi şu ileride bir tane daha yola giriyor. Orayı da kapattık. Şöyle gösterelim. Arazi sahibinin hobi bahçesinde diktiği fidanlar susuz kalmış. Çünkü şebeke suyu yokmuş. Burada 280 metre bir hat açtık. Yaklaşık görmek istediğimiz derinlik 100-110 metre. Burada yüzey suları var mı? Atıyorum bir kepçeyle, ekskavatörle kazabileceğimiz veya sondaj yapabileceğimiz bir su var mı? Bunları görüntüleyeceğiz. Aynı zamanda sadece su araması yapmıyoruz. Sondajı da sonuna kadar takip ediyoruz. Aynı zamanda kuyunun rotarı mı vurulmalı yoksa havalı sondaj mı yapılmalı? Hangisi daha iyi olur? Bunları da görüntülüyoruz. Sondaja başladığımızda da mutlaka haber vermesini söylüyoruz arazi sahibine. Çünkü her 10 metrede bir numune takibi yapmalıyız ki bizim dediğimiz birimler geçiyor mu, bir sıkıntı var mı yok mu görmeliyiz. Şimdi burada kardeşim tuzlu su döküyor diplerine. Tuzlu su dökmemizin sebebi de elektriği iletmesi, kazık dirençlerini düşürmemiz. Daha yüksek elektrikle çalışırsak daha iyi akım veririz. Şöyle gösterelim. Cihaz şu tarafta. Gene ortaya gelmiş bir şekilde. Burada elektrot aralığı 5 metre çalışıyoruz. Bizde her türlü kablo sistemi mevcut. 5 metre, 10 metre, 25 metrelik elektrot aralıkları. Cihaza doğru gidiyorum şu an. Şu gördüğünüz hobi bahçesinde su araması yapmaktayız. Neden tam hobi bahçesinin içinden değil de buradan geçirdin kabloyu derseniz de dediğim gibi ileride sıkıntıya girdiği için kenardan geçirmek zorunda kaldık. Fakat zaten bu hat sadece kablonun altını görmez sistem, sağını solunu görüntüleyerek geçer. Elektrik dairesel dağılır. Dairesel dağıldığı için sadece kablonun geçtiği yeri taramaz. Sağını solunu komple tarayarak geçer. Türkiye'nin her yerinde çalışmaya devam ediyoruz. Facebook'tan Burak Toklu veyahut Gelişim Yer Bilimleri Antalya yazarsanız bizim gün gün yaptığımız işleri takip edebilirsiniz.
Aynı zamanda aracımız 4 çeker bir araçtır. Yani bunu şundan dolayı izah ediyorum. Her türlü arazi şartlarına girebiliyoruz.